Merhaba sevgili arkadaşlar. Yengeç Burcu Kasım ayı kahve falı yorumuyla tekrardan beraberiz. Bakalım Yengeç burçlarını Kasım ayında neler bekleyecek? Evet, şimdi öncelikle kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Ee, ve bana ulaşmak isteyen o arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına Instagram hesabımın linkini bırakıyorum. Oradan mesaj atabilirsiniz Instagram hesabından. Öncelikle e, melek kartlarımızdan e, Kasım ayı e, yengeç burçlarına nasıl bir mesajlar gelecek kart seçeceğiz. Ve daha sonra Kasım ayı enerjisinin yansıması size nasıl olacak onun için bir kart seçeceğiz. Önce e, meleklerden enerjimiz için kartımızı karıştıralım. Ve ben karıştırırken siz odaklanabilirsiniz mesajlarımıza. Bakalım neler çıkacak. Kasım ayı Yengeç Burcu mesajları neler olacak? Her şeyin herkes için hayırlısıyla olmasını diliyorum. Kasım ayı için, ondan sonraki aylar için, ondan sonraki bütün ömrümüz boyunca diyeyim, her şeyin hayırlısı olsun. Evet, Yengeç Burcu enerjisini çekeceğiz. Kasım ayı enerjisi nasıl bir enerji yansıtacak Kasım ayı Yengeç burçlarına? Evet, Yengeç Burcu Kasım ayı enerjisi çektim. Hadi bakalım falımıza başlayalım. Yengeçler Kasım ayında neler yaşayacaklar? Kahve falımız neler anlatacak bize? O Kasım ayının Kasım ayının ilk günlerinde e, yengeçler bayağı bir rahat zaman geçirecekler. Yani e, Kasım ayının ilk günleri huzurlu ve rahat geçecek. Öyle fazla e, hareketli, olaylı ya da telaşlı günler yok ilk günlerde. Ama daha sonrasında e, burada bir şey görüyorum ama şimdi en başındaki ok gibi, biraz füze gibi. Yani yatan diyeceğim ama yatan da değil, füzeye benziyor. Fırlatma. Füze olarak bunu yorum yapacağım. E, çünkü başında resmen bir ok var.
Bu demek ok ilerlemek demek, e, okun bir füzeye bağlı olması da çok hızlı bir şekilde ilerlemek demek. Yani Kasım ayı itibariyle hayatınızda çok büyük değişiklikler olacak demek. Yapacağınız ya da yaptığınız ne varsa ya da karşınıza çıkan fırsatlarda yeni fırsatlar çıkıp bu fırsatları değerlendirme konusunda olumlu karar aldığınızda çok hızlı bir gelişme ve ilerleme yaşayacaksınız. İlerlemenin ve hayatınızın değişmesinin başlangıcı olabilir hızlı bir şekilde. Ama çok temiz çıkmış, yani olumlu anlamda güzel gelişmelerin hızlı bir şekilde olacağı anlamına gelir bu. Yani siz anlamayacaksınız. Bir anda her şey değişecek. Bir kalp olayı çıkmış. E, ters dönen bir kalp e, olayı var. Bu karşıdan bakıyorsunuz e, buna. Bir ayrılık yaşadıysanız e, ya da kavuşamadığınız bir e, sevdiğiniz varsa, ters dönmüş ama yani bir sorundan ötürü bir türlü kavuşamadıysanız ya da olmayan bir ilişkiniz varsa onunla alakalı bir e, geri dönüşüm ya da gelişme yaşayabilirsiniz ama bir ayrılık olayı var. E, ayrılabilirsiniz arkadaşlar. E, yani bazı yengeçler diyeyim. E, bir ayrılık kalpten e, duygusal anlamda bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Ayrılık aşamasında da olabilirsiniz. Ayrılık aşamasında olanlar, e, evet daha doğrusu ayrılık aşamasında olanlar, e, evet biraz tabii bunlar üzücü oluyor. Ama hayat bu, her şey bizim için tabii ki. Her şey insanlık için. Ayrılma niyetinde ya da bu kararı almış kişiler bunu uygulayacaklar. Yani e, ayrılabilirsiniz arkadaşlar. Ama ayrıldığınız, bir türlü kavuşamadığınız bir insanda varsa onunla alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Burada sanki ters dönmüş, olmamış bir gönül ilişkisi gibi. Ayrılık var ama e, ters dönmüş. Böyle hala e, melil melil bakarsınız ya o insana, kavuşamamışsınızdır ama hala aklınızdadır ve hala an, aynı günkü gibi o hisleriniz e, yüreğinizde yaşamaya devam eder ya, öyle bir durum var. Yani öyle bir durum varsa, böyle bir olay yaşadıysanız e, bununla alakalı bir gelişme yaşanacak. Ama ayrılık kararı ya da düşüncesi içerisindeyseniz bu ayrılığı gerçekleştireceksiniz. Kesin kararlı olarak. Ee, bir hasta, daha doğrusu böyle sanki daha önceden kaybettiğiniz bir kişi, bir miras durumu varsa sizin aileyle alakalı ya da sizden Yani ölmüş bir insanın size e, gelmesi gereken, o insandan size gelmesi gereken bir miras varsa ve bu gelmediyse bu konuyla alakalı birilerinin konuşması var. Yani daha önce kaybettiğiniz ve e, almanız gereken o insanın e, sahip olduğu ama onun ölümüyle size intikal etmiş olan mallar ya haberiniz yoktur ya da elinizden alınmıştır ya da bir şekilde almanıza engel olunmuştur. Böyle mallar varsa bu konuyla alakalı e, konuşuluyor e, ve bu konuyla alakalı şöyle söyleyeyim, bir kısa boylu, bir uzun boylu, biri kadın, biri erkek. Arkada da başka biri daha var, bir bayan gibi duruyor. E, böyle bir e, durum varsa, sizden saklanan bir şeyler varsa şöyle söyleyeyim. Onlar hayatlarında e, pek huzurlu değiller. E, onları rahatsız eden bir şey var. Sizden götüren, sizden çalan insanlar için söylüyorum. Onları rahatsız eden, böyle sanki o malın sahibi onları rahatsız ediyormuş gibi. Çünkü e, hak edene hak ettiğini vermezseniz o sahip olan kişi, e, yani ölmüş olan kişi eziyet çeker ve büyük ihtimalle orada eziyet çekiyor bu insan. Çünkü çok sıkıntıda çıkmış ölmüş olan kişi ve bunların, onun o sıkıntısı bunları rahatsız ediyor. Yani ruhani bir varlık bu insanları rahatsız ediyor, öyle söyleyeyim. Çalan insanları, sizden malınızı çalan insanlar arkadaşlar, ruhani bir varlık rahatsız ediyor. Ve bunlar bu konuda bir konuşma yapıyorlar, e, tartışıyorlar aralarında. Arkalarında da biri var. Bir hainlik yapılmış zaten. Hainlik olduğu gibi çıkıyor. Hainlik de böyle uzun müddet yapılmış size. Malla alakalı bayağı bir hainlik yaşamışsınız. Ama bununla alakalı e, çok yoğun tartışmalar içindeler ve sıkıntıdalar. Çok bariz belli ve bir e, varlık, ruhani bir varlık onları rahatsız ediyor. Özellikle bayanı rahatsız ediyor. E, bu konuda evet birkaç kişinin daha e, bu mirasla alakalı hakkı olabilir. E, böyle birkaç kişi daha var. E, bekleyen arkalarında. E, hak sahibi çok olabilir burada e, sizinle beraber. Ve bu, bu insanların hakkı yendiği için de çok e, rahat değiller, iyi değiller, öyle söyleyeyim. Sizinle beraber e, hakkı yenen birçok mirasçı var diyebilirim. Yani çok mirasçı var bir malla alakalı ama yoğunluk sizle alakalı. Yani belki de sizin e, sahip olacağınız mal daha da fazla olabilir o mirasta ama saklanmış. Herkesten saklanmış olabilir. Bir kişi var burada. Sizin için çok güzel dualar ediyor. E, duaları yerini buluyor. Hatta e, Hatta haber de geliyor size. Yani bir kişi dua ediyor ve bu dualar yerini buluyor. O dualar sayesinde beklediğiniz bazı olaylar gerçekleşecek ve bu gerçekleşen olayların, gerçekleşen duanın haberini alacaksınız. Yani belki maddi açıdan size daha çok para kazanmanız için yardım duası ediyordur. Belki başka bir şeyler içindir ama size çok güzel dualar eden bir insan var ve bu dualar da yerini buluyor. Bir konuda sevinç yaşayacaksınız. Bir konuda dedim ama büyük ihtimalle maddi anlamda bir konuda sevinç yaşayacaksınız. Çünkü balık çıkmış. Borcunuz var çıkmış. Bir yere ödenmesi gereken bir borcunuz çıkabilir ya da öyle bir borcunuz varsa gelecek olan parayla bu borcu ödeyeceksiniz ve bir rahatlama gözüküyor. Ama tabii elinizde şöyle söyleyeyim, bütün balığın yarısı elinizde kalıyor diyeyim. Büyük bir balık. Kuyruk kısmı, yani az bir şey elinizde kalacak ama sıkıntılarınızı sizden alıp götürecek. Elinize, yani sevinciniz var, rahatlamanız var, güzel bir paradan kaynaklı rahatlamanız var ama e, geldiği gibi de gidiyor, çok azı kalıyor ama bütün derdinize derman oluyor, öyle söyleyeyim. E, iki kişi duruyorsunuz burada ve iki kişinin önünde çok güzel bir kapı açılmış, çok güzel bir fırsat var ve bu fırsatla bir yola gideceksiniz. Bu yolda Kasım ayının sonu itibariyle size büyük ferahlık ve rahatlık getirecek. Yani e, bir kapının açılması ve bu e, göz aydınlıklı kapının size bir yol e, yolla gelmesi diyeyim daha doğrusu. Ve ondan sonra büyük bir rahatlık ve bu yoldan size gelecek balıklar var. E, yolunuz açılıyor ve balıklar arka arkaya geliyor.
Behlül'ü merak ediyordum. Behlül.
Balıklar arka arkaya geliyor ve e, ay arkadaşlar bütün konsantrasyonum bozuldu. Biraz önce telefonu biri çaldırdı. Şimdi de annem balkondan geldi ve bazı şeyleri tekrarlamış olabilirim. Kusura bakmayın. Video da bölündü zaten. Yani kısacası şunu söylüyorum. Ee, size çok güzel bir fırsat var. Çok güzel bir kapı açılıyor. Göz aydınlığı var ve yolunuz açılıyor. Bu yoldan da çok güzel balıklar geliyor. Yani paralar gelecek. Para yolunuz açılıyor. Kısmet yolunuz açılıyor ve bol bol para, yani umduğunuzdan daha fazla e, para kazanabilirsiniz. Veyahut da geliriniz, e, hali hazırda bir işiniz varsa geliriniz e, tahmin etmediğinizden daha fazla, tahmin ettiğinizden daha fazla yükselebilir. Çünkü çok güzel gelir, bir çok güzel gelir var burada yani. Allah daha çok versin diyelim.
E, hasta haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir hasta haberi var ama şunu söyleyeyim ben, bakın e, bu gelen balıklarla alakalı arka arkaya balık geliyor ya. Nasıl bir şey bu böyle, o yola bir sürü balık arka arkaya girmiş ve öyle küçük müçük de değiller yani. Sizi tatmin edecek, hayatınızı düzeltecek, bütün sıkıntılarınızı giderecek bir gelir kaynağı bu sizin için. Çok güzel çıkmış. Allah bereketiyle beraber yollasın diyelim. Evet, bir hasta haberiniz var. Ee, yani bir e, söylenmez ama yine de yani uzaktan birinin ya hasta ya da vefat haberini alabilirsiniz. Öyle bir gelişme yaşayabilirsiniz. Kasım ayı sonu itibariyle ya da Kasım ayı başında da bu olabilir. Çünkü tam ortada çıkmış, ne başı ne sonu diyebilirim. Yani e, bu ayda uzaktan bir birinin hasta ya da e, vefat haberi gelebilir. İki ayrı sıkıntınız var. E, bir, bir sıkıntınızla alakalı haber geliyor ve bu sıkıntıdan kurtulacaksınız. Haberle beraber sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Diğer sıkıntıdan kurtulmanızı da bir e, insan yardım edecek. E, bir kişi size yardım ediyor ve elinde anahtar tutan bir kişi var. E, bu kişi size yardımda bulunacak. E, burada da arka arkaya balıklar çıkmış arkadaşlar. Yani Kasım ayı itibariyle kısmetli bir döneme gireceksiniz. Çok güzel fırsatların, çok güzel gelişmelerin yaşanacağı bir dönem olacak Kasım ayı sizin için. Ee, ve bunlar da e, sizin bayağı bir önünüzü ve sıkıntınızı önünüzü açacak, sıkıntınızı aşmanızı sağlayacak. E, buradaki duran kişi elinde koca bir anahtar tutuyor e, ve bu anahtarla size bir fayda sağlayacak. Bakın burada yine uzakta birkaç kişi toplanmış, bir malın üstünde oturuyorlar bunlar ve bu malla alakalı birinin yani bir tartışma, bir anlaşmazlık var. Yani hani dedim ya, sizden saklanan bir şeyler varsa bunlarla alakalı tartışma yapılıyor. Verelim mi, vermeyelim mi diye olabilir. Çünkü çok huzursuzlar, çok çok e, sıkıntıdalar, öyle söyleyeyim. Bir sorun yaşıyorlar. Yani yoğunlukla böyle çıkmış. Bir şey var sizden saklanan ama saklayan kişiler e, sizden ve sizin gibi birkaç kişi var. Aynı aileden olabilir. E, ve bunlar çok sıkıntıdalar arkadaşlar. Yani evet, sizden almışlar ama hayrını görmüyorlar. Yani böyle saklayıp çalıp çırpıp yapıyorlarsa hayrını da görmesinler.
Bakalım e, meleklerden mesajlarımız Kasım ayı için ne geliyor? Işığa git diyor. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat. Kabusunu değil. Evet, yani Kasım ayında seni aydınlığa getirecek günler var. Mutlu yaşayacağın günler var. Sıkıntılarını, ne yaşadıysan, nasıl sorunlar yaşadıysan o sorunları artık geride bırakman gerektiğini söylüyor ve geride kalacağını da söylüyor. İkinci mesajımıza bakalım. Coşkuyla anlat. Coşkuyla atlaymış, pardon ya. Kusura bakmayın, yanlış okudum. Coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Yani sizin karşınıza çıkacak çok güzel bir fırsat var ve bu fırsatı sakın kaçırmayın diyor. Çünkü gerisi çok güzel. Önünüze çok güzel bir yol açılıyor ve çok güzel bir gelir kapısı o. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bir fırsat var size. Bunu değerlendirin. Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. E, Mayıs ayı e, istediğiniz bir şey gerçekleşecek Mayıs ayı içerisinde ya da Mayıs ayı itibariyle istediğiniz bir şeyin gerçekleştirme, gerçekleşmesi gibi bir durum söz konusu ve çok güzel çıktı. Mayıs ayı mı dedim ben ya? Kasım ayı. Bugün ben karıştırıyorum. Kafamı karıştırdılar. Bir telefon çaldı, bir kapı açıldı. Kafam karıştı. Yengeç Burcu Kasım ayı itibariyle çok e, güzel günler yaşayacak. Hem dileği oluyor, hem güzel fırsatlar çıkıyor ve çok güzel, olumlu gelişmeler yaşayacak Yengeç burçları. Bakalım Yengeç burcunun Kasım ayı, evet Kasım ayı dedim, enerjisi nasılmış? Yedinci çakra baş melek Ariel, Uriel, Ariel. Ben bunun e, anlamına bakacağım hemen. Birazcık mola diyelim. Evet arkadaşlar, e, yedinci çakra baş melek Ariel diyeyim ben buna, yazıyı <laughs> okuyamadım. Sezgisel olarak çok güçlü olacağınıza, e, hislerinizin çok güçlü olacağına ve bu konuda e, kendinizi geliştirip e, gelecek yaşayacağınız ya da e, size malum olan şeylerin farkına varacağınıza e, işaret ediyor. Yani Kasım ayı enerjisi olarak sezgisel olarak çok güçlü olacaksınız. Bazı şeyleri olmadan bilebilirsiniz. Bazı şeyleri çok öncesinden hissedebilirsiniz. Bunun üstüne giderseniz belki çok daha farklı bir gelişmişlik yönüne doğru gidebilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Normalde ki demek ki Hisleri ve altıncı hissi çok güçlü olan insanlar olabilirsiniz yengeç burçları. Ve bunun üstüne giderseniz daha da geliştirip daha da farkındalığı yüksek bir insan olarak e, olacak olayları, e, insanların e, size karşı olan davranışlarını ya da iki adım, bir adım atarken on adım sonrasının nasıl olacağını tahmin edebilme yeteneğine çok daha iyi bir şekilde sahip olabilirsiniz. Yani kabiliyetiniz var ve bu kabiliyetinizin Kasım ayında daha da çok artacağını söylüyor bu kart. Yani altıncı hissiniz, hissiyatınız çok yüksek olacak Kasım ayında arkadaşlar. Evet, bugünlük e, bu kadardı falımız. Umarım beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir fal olmuştur. Herkese çok teşekkür ediyorum e, beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Çok güzel günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.